Evet, selamlar arkadaşlar. 17 Mart 2023 Global Lab yama notlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü Global Lab gene geçen haftaki gibi biraz sönük. Bu yeni bölgeye ne kadar çalıştıklarını da aslında bir tık gösteriyor ama bu hafta geçen haftaya kıyasla bir ekstra Quality of Life içerikli ve genel anlamda bayağı boş bir yama. Hani onu ne yazık ki anlatmak zorundayım. Bir de yamada göreceksiniz, yamanın çoğu zaten önceki haftalarda anlatılmış olan ticaret değişimi ile ilgili değişimleri böyle özetleyerek, pardon özetleyerek değil de düzelterek tekrar yayınlanmasıyla geçmiş. Zaten aşağıda da göreceksiniz. Yamanın çoğu ne yazık ki Trading Revamp diye böyle geçen hafta anlatılan şeyleri böyle düzenleyip derlemişler. Anlatmışlar, geçiştirmişler. Bazı değişen şeyler var falan. Onlarla bayağı dolmuş bir şekilde kalanları da çok güzel değil ne yazık ki. O yüzden zaten bugün yayını geç açma nedenlerinden biri de bu. Evet, gelelim şimdi daha fazla uzatmadan aynı bu Global Lab'in kendisi gibi. Şimdiden söyleyeyim bu arada, bu Trading Revamp'ı tekrar baştan spontan çevirip çevirip anlatmayacağım. Çünkü çok fazla şey var gibi duruyor ama aslında çoğu zaten önceki haftalarda anlattığım şeyin %99'u aynı. Sadece birkaç tane böyle rakam değişimleri, birkaç tane temel değişimler falan filan var. O yüzden başta anlatmayacağım. Hatta o yüzden bu hafta Global Lab'de bir ilk yapacağım ve bu hafta anlatılacak Global Lab'deki ticaret kısmını çok hızlı bir şekilde ileri sarıp geçeceğim. Buradaki gelecek olan detayları bu yama Kore'ye geldiğinde Kore yama notlarında detaylandıracağım. Biliyorsunuz genelde Kore notlarında gelen şeyleri Global Lab'de anlattım, orayı açın diye izleyip daha böyle hatırlatma videosu gibi oluyordu. Ama bu değişimler Kore'ye geldikten sonra bunları düzgün şekilde anlatacağım. Çünkü şöyle bir sorun var. Dediğim gibi zaten önceki hafta anlattığımın üzerine bunlar hala değişime uğrayabilecek ve büyük ihtimal değişecek şeyler. Çünkü ben temelini hala çok sevmedim. Yani yapmak istedikleri fikri anladım. Mantığı hoş geliyor kulağa ama bence uygulama çok kötü ve çok sıkıcı olacak gibi duruyor. O yüzden tekrar değiştirdiğine %99 eminim. O yüzden bu değişimler ya tekrar Global Lab'de çok büyük bir değişim oranı bir de anlatırız ya da Kore'ye geldiğinde detaylıca anlatacağım. O yüzden bu kısmı hızlıca geçiyorum böyle. Temel şeyleri biliyorsun. Nodlarda satış olacak. Her ticaret eşyasının ağırlığı 300 olacak. 202 tane yeni ticaret eşyası eklendi. Nodlara yatırımların önemleri var. Bazı eşyaları almak için nodlara yatırım yapmanız gerekiyor. Fiyatların değişim şeyleri, satış limitleri 50. Fiyat değişimleri de 2, 6 ve 10 AM ve PM'de oluyor. Bu AM ve PM demesi hem AM hem PM saatlerinde, yani gün içinde 6 kere fiyatı değişiyor. Yanlış anlamıyorsam. Bir de bu saatler oyun saatleri galiba ama tam emin de değilim. Dediğim gibi bu tür detayları Kore notlarından görürüz. Ticaret eşyalarını nodlarda alıyorsunuz, şehirlere satıyorsunuz. Ticaret buff'ı vesairesi kalktığı için de şurada böyle bir açıklama var. Mesafe bonusu %8.8 ve Takas değil, ne bu? Pazarlık. Heh, pazarlık olayı var ya, ticaret satışında görmüşsünüzdür. Onda da %14.2 diyor. Sanırım öncekine göre bunlar fiyatı birazcık arttırmış. Yani tek, tek önemli değişim diyebileceğim gerçekten bunlar var. Onun dışında çoğu aynı. Burada zaten benim önceden anlattığım şeylerin çoğunu tekrar üzerine geçiyor. İşte bir eşya aldıktan sonra depo tutuluyor. O depoda belli bir süre bekleyince satış fiyatı belli bir oranını kesintiye, pardon kesinti değil, böyle günlük ödeme şeyine kalıyor. İşte depo kiralama ücreti gibi böyle bir mantığı var falan filan. Her nodun 5 limiti var. Ağırlık limiti 20.000 falan, böyle garip bir sistem ya. Ben dediğim gibi çok beğenmedim. Tekrar değişeceğini düşünüyorum. O yüzden bakalım. Ticaret eşyası ve siparişi verdiniz. Bu sipariş dediği satın aldığınızda 3 saatlik bir cooldown olacak diyor. Bu 3 saatlik cooldown'u anlamadım. Hani 5 tane aldık. Bir daha almak için 3 saat mi bekleyeceğiz yoksa hani bu 5 değil başka bir değişim olmasını mı bekleyeceğiz? Onu tam anlamadım. Dediğim gibi Kore notlarında biraz daha göreceğiz. Hı hı. Aha. Distortion katı. Da, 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 da. Tamam. Aha. Çok önemli değil. Shipping contracts for a certain. Belli bir periyot boyunca işte bunları depolamak için alabilirsiniz bu kontrakt şeklinde. İşte burada örnek vermiş depoda depolama şeyi. İşte mesela Velia şarabı 15 tanesi 5 günlük garanti fiyat korumasıyla tutulabilecek. Diğeri 2 günlük. Diğeri işte 10 tane fur 7 günlük falan filan. Böyle bir garip bir sistem ya. Hani geçen haftaki anlattığım şeyleri hepsini birleştirin. Burada yazan her şey onlar aslında. O yüzden tekrardan dediğim gibi baştan anlatıyorum. Çünkü büyük ihtimal gene değişecek. O yüzden tekrar ediyorum. Bu yüzden hızlı hızlı geçiyorum. Çok vakit almak istemiyorum çünkü bu kısmı sevmedim. Burada benim geçen hafta fark ettiğim çok büyük bir sorun vardı. Onu azaltmışlar. Ticaret fiyatları %15 ya da %15 azalacak şekilde ayarlanmış. 3 katına yani %300'ü artabiliyor. Ve en az %30 düşebilecek şekilde bir ayar çekmişler. Ama pardon, geçen haftaki sorunu çözmemişler. Bak, neyse ya, gene değişir. O yüzden dedim, gerçekten sıkıldım artık ticaret ticaret demekten, bir de şey değil. Ha, şu gif güzel olmuş. Bu şey olayı güzel olmuş. Dedikodu olayına örnek vermişler diye bir tane. Burada bir örnek görüyorsunuz. İşte ben bunu almak istiyorum ama sadece tek bir tane mi satabiliyorsun? Hayır, böyle şey olamaz diyor. Diğeri işte bu bana yakışır diyor. Parlak şeyleri sevin diyor. Böyle böyle dedikodular olacak. Bu dedikodular fiyatların yükseleceğini ya da düşeceğini gösterebiliyor ama tamamen fake de çıkabilir. Bitcoin piyasasını manipüle eden insanlar gibi böyle fiyatları yükseltmeye çalışan çakallar da olabilirler. Bilginize arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi geçiyorum. Burada örnek bir şey vermiş. Uçurtma fiyatı vermiş. İşte uçurtma aldığım için çok mutluyum. Çok da ucuzdu falan filan diye böyle kandırıyor. Ama sonra fiyat yükselmiyor gibi gibi gibi.
Burada burası biraz daha önemli. Bu en önemli kısım aslında bu ticaret değişimde. Mesafe bonusu ve pazarlık sistemi aynı şekilde duruyor. Ama ne? However in the case of trading. Ha, node'larda alınan eşyalarda daha düşük oranlar geçerliymiş bu şeylere. Hı. Ha, ticaret level'ınıza göre olan değişimler. Effect of increasing the type of trading trade item. Ne? Effect of increasing the type of trading item. Ticaret eşya tipinin takasına göre oluşan efekti kalmışlar diyor. Ben buradan neyi kastediyor anlamadım. Okey. Daha yüksek kar oranı hala level'dan dolayı kaynaklı, o geçerli. Node'larda alınanları daha düşük işleşlermiş ama. Onun için imparatorluk teslimatı, kimya ve aşçı kutuları aynı şekilde duruyor. Bu imparatorluk ticareti ve confidential trade kalmış. Confidential trade'den kastı ne bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Buradaki çeviriden kaynaklı bir yazım hatası mı yoksa BDO'daki başka bir mekanik mi? Emin değilim. Santiago olamaz çünkü bu. Black Market olamaz. Mümkün değil. Saçma. Hı. İşlenmiş ticaret ürünleri, balıkların ve genel diğer ticaret eşyalarının satışları. Bunlar da hala büyük şehirlere geçerli ama onlara birebir satış vesaire benzeri şeyler olmayacak. Ibella Vahası ve Pilgrim Sanctuary Distributive'de olan bu ticaret buff'ları arkadaşlar kaldırıldı biliyorsunuz. Bundan dolayı bundan etkilenecek olan diğer eşyaların fiyatları artıyor. Yani yanlış anlamadıysak eğer burada, çünkü birkaç kere öyle yazdı. According the price of existing trade items affected by the effect is adjusted. Yani diyor ki zaten oyunda olan geçerli ticaret eşya fiyatları buna göre ayarlandı. Yani diyor ki hepsi %50 yükselecek gibi duruyor. O yüzden hani yapıp yapmamak sizin elinizde ama buradaki açıklama birkaç haftadır da aynı açıklamayı yapıyorlar. Ayarlanacak diyor. Olan kutular etkilenir mi? Yeni yapılanlar mı olur? Onu artık bilmiyorum ya da direkt satarken ekstra fiyat mı yükselecek? Artık onu bilmiyorum. Dediğim gibi ne yazık ki çoğu şeyi düzgün bir İngilizceyle yayınlamayıp Korece yayınladıkları ve Korece'den İngilizceye insanlar çevirdi. Ben de İngilizceden fan çevirilerini daha da fan çevirisi olarak size sunduğum için arada çeviride kesin bir şeyler karışıyordu ama yapacak bir şey yok. O yüzden dediğim gibi bu sistem artık Kore'ye düzgünce bir gelsin. Adamlar beta testini yapsın. Ondan sonra düzgün bir şekilde çevirilerini yaparız, öyle anlatırız. Ve şimdi sıkıcı şeyleri geçiyorum. Asıl güzel şeylere. Ticaret yan ürünü arkadaşlar. Ticaret yan ürünü 10 tane veriyorsunuz. Orman izi, ölüm izi ya da hafıza izi alıyorsunuz ya da katkı puanı XP ve ticaret XP alıyorsunuz. Her zamanki klasik yan ürünlerle aynı şekilde ve ticaret level'ı yükseltme şeyi biliyorsunuz. Atçılığa, balıkçılığa falan filan bir sürü life skill'i bu ticaret De gelmesi beklenen aslında level yükseltme görevi geldi. İşte belli level'lara ulaştığında konuşuyorsun, görev yapıyorsun. Karşına büyük ödüller veriyor. Bazen böyle inci dükkanından olan ödüller. Bunda da gördüğünüz üzere ticaret XP takas kuponu, 100 milyonluk külçe ve 1000 tane şu sanırım orman yolu vagonu kullanan eşyadan. Profesyonel ticaret kostümü. Kostüm voucher dediği terzilik kupon olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. 3 tane beceri değişim, 1000 tane gene vagonda kullanılan eşya. Kent tercihi olan bu parçalardan 300 tane ve 50 milyonluk külçe. Swiftness yani Life Skill parfümü ve soylu vagonu kaydı. 5 tane büyük enerji toniği ve Delicate Magic Crystal. Ha, Trade XP veren bir kristal şey var. Onların da taşlarını veriyor. Bunlar da ticaret level yükseltme işi. Zaten bu görevleri o da önerilenler miydi? Önerilen olması lazım. Ha, şu Life Leap kategorisi olması lazım. Bakayım. Yok, pardon. Dur. Ha. Honor to the Training Family bu mesela. Bunlar. Bunlarla aynı şey. Training Family bilmem ne neyse. Bu görevlerin bu arada gene aynı şekilde aile başına bir yapılabileceğini unutmayın. Gene aynı formatta geldi. Yani bir karakter yapıp hepsinde 100 emlik küçüğü 100 emlik küçüğü olmuyor. Diğer görevler gibi. Evet, vagon ağırlık statları değişimi, ticaret değişimin gelirken geçen hafta gelen DP ve can değişiminin yanında bu gelmezse olmazdı. Çoğu insanda Peridot Orman Yolu olduğu için onu göstereceğim. Diğerlerini merak eden durdurup bakabilir videoyu. Peridot Orman Yolu vagonunun ağırlığı 1565'ten 5000'e çıkıyor. Taşıma ağırlığı bu arada. Güzel olmuş. Onun dışında bu insignia damgaydı sanırım Türkçesi. Damgadan dolayı da artı basma level'ınıza göre artan ağırlık etkisi de gördüğünüz üzere tablosu var. Bu Chevy Strong White Farm vagonu geçiyorum direkt. Şeye geçiyorum. Peridot Orman Yolu vagonuna geçeceğim. Peridot Orman Yolu vagonu gördüğünüz üzere artı 10 bastınız 435 ağırlık veriyorken şu an artık 2500 ağırlık olacak mesela. Evet. Diğer Quality of Life ve geçen hafta gelen değişimlerin üzerine gelmesi beklenen değişimler. Biliyorsunuz birkaç hafta önce İnci dükkanındaki bazı eşya craftlanabilir olmuştu yeni eklenen bir eşya ile. Ondan sonra Calpheon'da olmuştu. Şimdi Valencia ve Keplan eski atölyeleri geldi. Bu eşyaların İnci dükkanında olan mobilyaları craftlamamıza yarayan bir sistem var. Birinci level'da sadece bu, iki de bunlar, üçüncü de bunları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tarifleri böyle yazıyor. Merak eden hemen videoyu durdurup bakabilir gördüğünüz üzere. Bunları bu arada yaptığınızda set etkisinden şey bonusu vermiyor. Evin süs bonusuna puan vermeyi unutmayın ama diğer özellikleri geçerli. Keplan'da da bunlar var gördüğünüz üzere. Gene yukarıda aşağı kaysın, merak eden durdurup bakabilir video her zaman gibi.
Benim bugünkü Global Lab'in ekstra sıkıcı olduğunu biliyorum. Ticaret değişiminde hiç bilmeyenler birazcık anlasın diye özetledim ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar getirdiler, bu kadar anlatabiliyoruz. Bu NPC'lerden bu eşyayı alıyorsunuz. 10 milyonu karşında yapıyorsunuz mobilyayı. Şimdi gelelim diğer önemli olan değişimin gerçekten. Bağlantı noktası ve fetih savaşları. Biliyorsunuz bağlantı noktasına özellik gelmişti ve bu özelliği bir sürü insan o yamayı okumadıysa bilmiyordur ama bir node'u aldığında bir guild orada aslında drop rate oranı iki katı artıyor eğer katkı puanı yatırdıysanız. Yani herhangi bir node'a siz hemen şurada örnek vereyim. Örneğin Ashworth. Ashworth'ta yatırım yaptığınızda 20 level'sa mob node %10 drop rate alıyorsunuz. Burayı bir de klanınız alırsa oradaki yatırdığınız katkıyı 2 ile çarpıyor. Yani 5 ise 10 oluyor, 10 ise 20 oluyor şekilde bir buff vardı. Ama bunu insanlar mouse üzerine götürüp bakmadığı sürece ya da o yama notunu görmediği sürece bilmiyordu ya da unutuyordu. O yüzden bu unutulmasın diye node'ların açıklamalarının altına şöyle bir kısım eklendi. Artık bir guild node aldığında bu katkı puanı şeyinin iki katı çarpılıcı eklentisi yapıldı. Arayüz değişimi. Sonunda yıllardır, yıllardır, uzun yıllardır beklenen bir değişim daha geldi. Biliyorsunuz BDO'da şurada bir map var ve çoğu insanı FPS kurtarmak için 3D map'i kullandığını görmüşsünüz. Ben kullanmayanlardanım çünkü 3D map gerçekten çok çirkin benim gözüme göre. Yani grind spot'una gittiğinizde beraber hadi California biraz böyle süslü püslü gözüküyor ama herhangi bir node'a gittiğinizde, grind yaptığınızda ne kadar iğrenç olduğunu, sürekli yukarı aşağı sallandığını görmüşsünüzdür herhalde. Ben o yüzden bu FTC kullanıyorum ama bilmiyorsanız eğer BDO Ultimate Performance Guide diye bir şey vardı. Bunda sürekli bana FPS'in niye böyle yüksek diye insan yönlendirdiğim bir doküman biliyorsunuz. BDO ile ilgili yapılmış en güzel formatlardan birin doküman formatlarından biri. Orada yazıyordu. 2D map'te FPS daha düşük olur, 3D map alın diye. Onun en büyük nedeni de 2D map'te şu oklar inanılmaz derecede olmasa da bir FPS drop yapıyor. Ve bu gelen özellikle sonunda minimap'te şu 2D map'teki okları kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Harika bir değişim çünkü o karakterle almasanız bile aileye bağlı olan görevlerde bu oklardan dolayı yan karakterlerde bile sürekli saçma sapan oklar görüyordunuz. Fetih Savaşı'nın işte map'e bakacakken adamın üzerini kapatıyordu ok falan filan gibi. Bu tür sorunlardan gene yıllar sonrasında kurtulduk. Hayırlı uğurlu olsun. Diğer değişimler. Önerilen görevlerde Novel Action Fighting Training görevi. Media Fairy Collection görevi bittikten sonra çıkmama sorunu varmış. O düzeltilmiş galiba.
Ferryboat Production. Hı hı. Okey, bu görevi bitirdikten sonra çıkacak şekilde güncellenmiş galiba. Yanlış anlamıyorsam çok önemli değil. Zaten görevler yani. Kaç kişi ilgileniyor bilmiyorum. Kararuh'un macera aşamasındaki tamamlama ödülü çok uzunsa mouse tekerleğiyle aşağı kaydırıp ödülün devamında neler olduğunu bakabileceğiniz şekilde güncellenmiş. Düzeltmeler, değişiklikler. Atölye gibi bir yerde ya da alınmış bir atölyede ya da herhangi bir çalıştırılan yerde ha, oha çok kötü. Oha çok abuse'lanabilir bir bakmış ha bu arada. Okey. Yolladığınız depoya bağlı olan işçinin geldiği yerdeki depoda malzeme kalmadığı halde eşya craftlamaya devam edebiliyormuş galiba. Bu satın alınmış bazı evlerde. Atölyeden bahsediyor. Devam ediyormuş. Yani yoktan üretim mi yapıyor? Yoksa yoktan üretim yapmıyor da işte sadece üretimi devam edip enerjisini mi harcıyor bilmiyorum ama eğer yoktan üretim yapıyorsa bayağı sıkıntılı bir şeymiş. Umarım öyle değildir. Yanlış anlamışızdır çeviriden dolayı. Batı Valtara Dağları'nın oradaki kısım bazı mağaralar aşırı parlak gözüküyor. Bunu zaten orada görev yapanlar biliyordur herhalde. Sonunda düzeltilmiş. Kamasuyla gelişinden beri olan bir bug'dı. Yanlış hatırlamıyorsam bu. Sikraya Sualtı harabelerinin oradaki bölgenin... Ha, sonunda fark etmişler. <laughs> Evet, biliyorsunuz arkadaşlar. Sikraya harabelerin yanındaki şu ada şöyle bir görüntüye buglanmıştı birkaç yamadır. Bunun sonunda fark edip düzeltmişler. Bu normal bir ada şekli gözükecek şunlar gibi. Magnus Deep Sea Memory Abyss'i sırasında bazı yerlerdeki suyun garip gözükmesi, pardon, anormal gözükmesi sorunu düzeltilmiş. Magnus'ta gene bazı objelerin periyodik olarak gözükmesi sorunu düzeltilmiş Abyss'te. Ah be Magnus sorunu bir bitmedi be, hala var. Type NPC soruyor. NPC Soryu'nun bilgi açıklamasındaki yazım hatası düzeltilmiş. Aha. Oo. Denizde giden binek, yani gemilerden bahsediyor. Ha, çok ilginç. Oha, çok ilginç. Sanırım gemilerin dayanıklılığı gitmiyormuş. Çok ilginç. Sanırım denizde giderken gemilerin dayanıklılığı düşmeme bug'ı varmış. Bunu düzeltmişler. Çok ilginç. Çünkü şey demiyor yani, hani bozuk gözüküyordu, pardon, bozulmuyor gözüküyordu ama bozuluyordu demedi. İlginç, ilginç. İlginç. Setting button are exposed when hovering. Hani item dayanıklılığı aynı. The where setting button exposed when hovering over. Result intermittently didn't appear. Ha.
Aa! Oha! Oğlum 2018'de olan bug'ı düzeltmişler. Ya da 2017 miydi bu? Abi bu BDO'nun en gıcık bug'larından biriydi benim. Bak burada olmuş zaten. Mouse'unuzu çıkarıp şöyle CTRL ile Quick Slot'u üzerine götürdüğünüzde bazen buradaki kırmızı yazı kalıyordu. Bak örnek gördünüz mü hemen. Çok sık olan bir şeydi. Bunu sanırım sonunda çözmüş BDO. Özellikle bak şöyle garip yerlerde kalınca inanılmaz tilt edici. Bunları gidip böyle manuel sürekli böyle kapatıyordum. Onu kapatırken yoldaki diğerlerine takılıyor falan derken sonunda şükürler olsun 5 sene sonunda BDO bir tane daha fix'i yaptı, çok istenen. Tebrik ediyorum BDO. Tebrikler. Teşekkürler. 5 yıl sonraki fix için. Teşekkürler. Ve şu mini map için. Evet, bugünkü yamanın en güzel kısmı bu arada bu map'in fix'i ve o bug'ın düzeltim bu arada. Kalan her şey bence boş. <laughs> Neyse, hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Katlandığınız için de biraz zor bir global lab olduğunu biliyorum. Bayağı boştu. Yapabileceğim bir şey yok. Umarım daha düzgün içeriklerle devam ederiz. Yeni bölgenin gelişinden dolayı hiçbir şekilde vakit ayıramadıkları belli bu global lab kısmı. Bari Quality of Life'lar biraz daha iyi olsaydı ama yapacak bir şey yok. Başka videoda izlemek üzere, pardon, başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videonun açıklamasını Twitch linkime uğramayı unutmayın. Twitch benim ana contentim biliyorsunuz ama gene de tabii ki videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşürüz. Hoşça